Kore gazisi emekli astsubay İbrahim Ata 90 yaşında hayatını kaybetti. Merhum Ata için üniversite camiinde ikindi namazını mütakip cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına askeri erkan, gaziler, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kudbettin Demirdağ, MHP Elazığ İl Başkanı Abdullah Erdem, MHP Elazığ Milletvekili adayları, Hazarsan Başkanı Doçent Doktor Bilal Çoban, Kamusen Elazığ İl Başkanı Kerim Eflatun ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenaze namazının ardından merhum İbrahim Ata Hankendi Sarılı Köyü'nde toprağa verildi. Merhum Ata'nın yakınları taziyeleri üniversite camii taziye evinde kabul edecek. Kanal Fırat Televizyonu olarak merhum İbrahim Ata'ya Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı ve sabır diliyoruz.